Yeni bir günden daha günaydın. Şu an yine çayımı aldım. Karavanın içerisinde oturdum. Sabahın körü. Şu anki güncel durumdan bahsedeyim. Yalıtım tamamen bitti. Ee, elektriği içeri aldım. Şuradan. Normalde orta tarafa bir e, sigorta kutusu yapmayı düşünüyordum. Hatta tüm elektrik panellerim vesaire şey, e, akülerim vesaire oraya koyacaktım. Şu anda bu fikirden caydım. Kötü görünecek ve dışarıda duracak. Onun yerine şu arka kısmı yapacağım. Şuradan indireceğim kabloları. Şimdi oraya alacağım. Elektrik sistemini oraya kurduktan sonra işte tavanın lambirisiydi. Aynen, tavan lambirlerini döşemeye başlarım. Yarım kalacak zaten o. Yetmeyecek. Bir daha lambir almaya gideceğim. Vesaire vesaire. Kapılara da lambiri gelecek. Şu kapıların dış taraflarına. Ondan sonraki aşama ne olur? İşte elektronik, elektrikli aletlerin mesela ısıtıcı kurulumu olabilir. Ki onun için tabanı delmem de lazım. Mobilyalara geçmeden önce onları hallederim. Sonra da işte mobilyalar. Muhtemelen bir haftalık falan daha iş görünüyor. Ama tabii gece gündüz çalışmam lazım. Uyuyana kadar çalışmam lazım. Bakalım ya. Göreceğiz neler olacak. Şimdi başlayalım da bir çayım bitsin. Ondan sonra devam edeyim. Çalışayım biraz.
Şöyle bir noktaya gelecek. Ya şöyle. Şöyle bir noktaya gelecek. Akülerim burada olacak. <clears throat> Şurada şu kısma şeyi bağlarım. Sigorta bağlamam lazım. Sigorta, M P P T, invertör, aküler. Daha sonra işte çıkışlar için ayrıyetten sigortalar falan ekleyeceğim. Şu an bir girişleri yapayım da. <laughs> Tamam. Aküleri getireyim ya. Şurayı boşaltayım. Evet, şu an oldu. Kenarlarından şeyi de atayım. Bunlar yakalar mı acaba?
Tamamdır. Aküler <clears throat> on üç nokta bir volt. Bu on üç nokta bir volt. Boşalmaya az kalmış. Kapasite olarak birisi yüzde yetmiş beşte, biri yüzde seksenin üzerinde gösteriyor ama muhtemelen ilk kullanımda hızlı boşalacak bu. Ondan sonra yeniden kendini toparlar. Çünkü bayağıdır duruyor bu aküler. Arkadaşımdaydı zaten bir senedir falan. Daha sonrasında ben aldım ondan. Yani bir buçuk senelik falan aküler. İşte lityum akü. O açıdan güzel bayağı. Güzel bir markanın aküsü. Of, yoruldum. Ama güzel oldu. Şimdi M P P T'yi buraya. <clears throat> İşin güzel tarafı zaten burası otuz milim kadar. Yani şuradan şurası. Bunlar on dört, on dört, yirmi sekiz milim ediyor. Araya da yarım milim şey koyduk. Neyse yani tekerin bittiği yere kadar burası zaten dolap olacak. Dolabın alt tarafında olacak bu. İstediğim zaman şuradan şöyle kapaklı bir şekilde ulaşabileceğimi düşünüyorum. Ona uygun bir sistem yapacağım. Alttan kapak değil de böyle üstten bir kapak yapabilirim. Arkadan zaten ufak da olsa bir erişim alanım var. Bunların hepsini kullanacağım. Şeyi, invertörü şöyle yan koyarım olmadı. Neyse ya, güzel oldu, güzel. Yani sağlam oldu. Hareket etmez kolay kolay. O önemli. Evet dostlar, elektrik sistemini monte ettim. Kablolama işlemi var. Fakat öncesinde, e, birkaç tane eksiğim var böyle işte. E, kabloların uçlarında olur ya böyle klemens milemens gibi o tarz şeyler işte. Neyse işte hem bunları bir, e, alayım istedim. Ufak bir elektrikçiye uğrayıp. Hem de işte bir Azad'ın yanına uğrayayım, bir fikir alayım şu anki durumla alakalı. Çünkü gerçekten hani tek başına her şeye karar veriyor olmak da bayağı zor ve güç. Dün elektrik sistemini ortada yapacaktım. Bugün arkaya aldım ve montaj yaptım. <clears throat> Yani şu an orada artık, yani onu değiştiremem de. Ee, ne bileyim hani şu süreçten sonrası için bir birazcık fikir alabilirim. Üst taraf işte lambirileri yapacağım bugün öğleden sonra. Şu an saat daha on iki gibi bir şey. Yani öğlene kadar elektrik sisteminin bağlantılarını yaptım. Ee, bakalım geri kalan işlemler için de gün on iki saat daha var benim için. on ikiye kadar çalışmaya devam. Göreceğiz bakalım. İşte en sevdiğim an. Tek marş. Ne kadar güzel ya. Abi çok güzel çalışıyor tek marşta.
Evet. Şöyle hafiften.
Günü gelip bir başıma kaldıysam sana olan sevdamdandır bilesin.
Abi. İşte İzmir'in trafiği de öğlen vakti bile böyle. Karavan parkına geldim. Poğaçalarımı da aldım. Bakalım bir Azad'ı rahatsız edelim. Ne yapıyormuş? Allah. Aa, yanı da boşmuş aslında. Şuraya geçsem de olurmuş. Neyse. Oo Özgür kardeşim, ne yapıyorsun?
Günaydın, günaydın.
Kardeşim biz şey Dersim'e de Tunceli dediğimiz için şimdi Azad'ı da Az Özgür olarak çevirdim. Olur değil mi senin için? <laughs>
Allah.
Dalga geçiyorum abi.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İyi ya. Kahve mi yapıyorsun bize?
Kahve yapıyorum abi.
Aa bak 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 bak. Oo. Burası da Azad'ın evi.
Azad'ın evi. Biraz dağınık ama
Azad'ın kitapları. Azad.
Azad'ın köşesi.
Azad'ın köşesi. O ne? Bir şey olmaz ya. Günah değil. Hoca fetva verdi. Şayet taş düşürüyorsanız sağlık için belli bir miktarda.
Belli bir miktarda ama.
Aynen.
Günde on taneden fazla olmaması lazım.
Aynen. Ya altı yedi tane ideal ya.
Aynen öyle.
Kırmızısı var, sarısı var, kafana göre. <laughs> Evet. Burada diğer karavanlar. Burası da güzel yer bu arada. Bana huzur veriyor burada olmak. İşte benim karavan şu anda daha tam haline erişemediği için çok da bir şey yapamıyoruz. Olacak ama. Ay ay. Şu arka kapıyı açtığım şekle bak ya. Hala daha bunu monte edemedim. Bu arada üşendiğimden falan değil. Beceremedim. Yapamadım. Yapamadım yani. Evet. Son durum bu şekilde. Güncel hali. Bakalım Azat'la biraz beyin fırtınası yapıp neyi nasıl yapabileceğimiz konusunda bundan sonrasında ilerleyeceğim.
Aküler çok iyi ya. <laughs> Azad'ın da Azat'tan çaldım. Ama bayağı şey bu aküler değerli. Maddi olarak da manevi olarak da <laughs> her şey de önemli. Evet, selamlar yeniden. Hala trafikteyim. üç saattir falan öyle dolanıyorum. üç üç buçuk saat olmuştur. Şöyle bir arkada kendime depo aldım. Su depom yoktu. İşte şu an şu poşette hidroforum, işte dış duş sistemi falan var. Ayrıca işte lambiriyi aldım, arkada görüyorsunuz. Ee, yaklaşık dört beş yer dolaştım bunlar için. E, totalde işte bir sekiz dokuz bin lira harcayarak, yani yaklaşık iki yüz dolar civarında para harcayarak bunların hepsini aldım. İşte eksim kalmadı sanırım ya. Artık sadece işte montaj falan işlemleri var. Dışarıda arabanın delmem gereken yerler var. İşte su girişi olsun, işte dış duş olsun. Bu tarz e, işlemleri yapmam lazım. Yani eksik bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Varsa da ufak tefek şeyler, onları da artık işte yaptıkça göreceğim. Şu an şu trafikten bir kurtulabilirsem. Baksana trafiğe. İlerlemiyor abi. Altındağ trafiği. Evet. Şu an akşam oldu artık, saat yediye geliyor. Şöyle panel bağlantılarını yaptım. Şu an tabii güneş gittiği için şarj olmuyor. Su depom şu olacak. Şuraya göre konumlandıracağım. Yani bu kısım zaten komple kapanıyor olacak. Şuraya kadar bir dolap şeklinde. O kısımda değil de artık bu kısımda öyle bir şeyim olur. Açma yerim olur. Elektriğe istediğim zaman müdahale edebilmek için. Üst tarafını zaten dolap yapacaktım. Orada da işte eşya koymak için falan kullanırım. Güzel oldu ya. Bugün hidroforu da aldım. Depoyu da aldım. İşte akü bağlantılarım tamam. Ne kaldı? Bugün yapmam gereken şey var mesela. Ee, şu lambirleri tavana monte edecektim. <clears throat> Saat yedi. Aslında çok geç değil. Yemekten sonra lambirlerin yarım metresini kesmem gerekiyor. Lambirler üç metre. Ben iki buçuk metre yapacağım tavana. Yarım metre civarında keseceğim. Ondan sonra onların montajını yapabilirim. Yarına bırakmak istemiyorum. Yarın şey çünkü bayağı yağmurlu, fırtınalı bir hava olacak. Bugün hazır yağmur yokken, daha henüz yağmur başlamamışken ben bunları keseyim atayım bu akşam.
Aynen. Tüm boyu keseyim. Aynen. Kalan parçaları da şuralara kullanırım artık. elli milim falan zaten. Kapıların kenarlarına kullanırım. Daha sonra nereye kullanacağım? Şu karşıya belki kapatırsam orayı oraya kullanacağım. Yani bugün böyle. Bakalım ben biraz daha devam edeceğim. Günün sonuna kadar. Şimdilik videoyu burada kapatayım ben. Biraz çalışayım, iş yapayım. E, bu bölümde böyle olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. E, bu şekilde artık günübirlik videolar atmaya başladım. Öyle takılıyorum. E siz de işte e, karavanın yapım sürecine ortak oluyorsunuz bir yerde. E, nasıl yaptığımı vesaire göstermenin taraftar değilim. Her yer, her, <laughs> her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkes kendine göre şey yapar ki benim de doğrularım yok zaten. Ben de işte sağdan soldan öğreniyorum, YouTube'dan öğreniyorum. Çok da hakim değilim zaten konuya. Benim göstereceğim karavan yapım videosundan ne olacak? Ne öğreneceksiniz yani? O yüzden ben işte yapa yapa, yapa boza, deneye deneye kendi karavanımı oluşturmaya çalışıyorum. Bu sürece sizler de böyle işte muhabbetle şahit oluyorsunuz. Öyle bakalım. Yine bu şekilde devam ederiz. Sonraki videolarda görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın.